Yukarı Fırat Kültür Sanat ve Arkeoloji Derneği Başkanı Aygün ÇAM, Elazığ'da bazı arkeolojik yapıların zarar görmesi üzerine bu tür alanların fotokapanla korunması için çağrıda bulunarak çeşitli ziyaretler gerçekleştirdi. Yukarı Fırat Kültür Sanat ve Arkeoloji Derneği Başkanı Aygün ÇAM, kültürel varlıkların korunması amacıyla fotokapan kullanılması için çalışma başlattı. Bu kapsamda Doğa Koruma ve Milli Parklar Elazığ Şubesi ve Elazığ Müze Müdürlüğü'nü ziyaret eden ÇAM, kurum müdürlerinin de oldukça duyarlı ve hassas davrandığını, kamu sivil toplum işbirliği çerçevesinde önemli bir adım atmayı planladıklarını aktardı. ÇAM, Elazığ'ın kültürel varlıklar anlamında oldukça zengin potansiyele sahip olduğuna dikkat çekerken, son dönemlerde gerçekleştirilen arkeolojik yapı ziyaretlerinde yapıların çok büyük tahribatlara uğratıldığını gördüklerini söyledi. Bu kapsamda Aygün ÇAM, kültürel varlıkların korunması amacıyla çalışma başlattı. ÇAM yaptığı açıklamada, dernek olarak bu yapıların korunması için sit alanı olan yapılara ve bölgelere mutlak suretle fotokapan cihazının yerleştirilmesi gerektiğini düşündük. Bu cihaz sayesinde özellikle ıssız bölgelerdeki tarihi yapılara zarar vermek isteyenler kolayca tespit edilecektir. Hem maliyeti ucuz hem de koruma anlamında ciddi bir katkı sunacağını düşünmekteyiz. Aynı zamanda definecileri de caydıracağı fikrini yürütmekteyiz. Kültürel varlıkların korunması anlamında böyle bir çalışmayı Elazığ olarak gerçekleştirebilirsek, Türkiye'de bir ilk olma özelliğine de sahip olacağız dedi.